Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 7. ünitemize devam ediyoruz. 7. ünitemiz biliyorsunuz Party Time ünitesiydi. Ve biz bu ünitede ayları, mevsimleri ve günleri görecektik. İsterseniz günlerden başlayalım. Biliyorsunuz haftada 7 tane günümüz vardı ve sıralı bir şekilde yazdım buraya. Monday, pazartesi, Tuesday, salı, Wednesday, çarşamba, Thursday, perşembe, Friday, cuma, Saturday, cumartesi ve Sunday, pazar olmak üzere toplam 7 günümüz vardı. Şimdi Tuesday ve Thursday birbirine çok karışıyor. Şu şekilde kodlayabilirsiniz. Eğer günün içerisinde R harfi varsa perşembedir arkadaşlar. Salıda biliyorsunuz R yok. Thursday, perşembe. İkisinde de R var. Kafanızda bu şekilde kodlayabilirsiniz. En azından Tuesday ve Thursday'i karıştırmamış olursunuz. Yan tarafta mevsimler var. Dört mevsimimizi hemen göreceğiz burada. Birincisi spring, ilkbahar. İkincisi summer, yaz. Üçüncüsü autumn ya da fall. İkisi de aynı anlama geliyor. Sonbahar. Dördüncüsü ise winter, kış anlamına geliyor. Hemen geçiyorum aylara. 12 months in a year. Bir yılın içinde 12 tane ay vardır diyoruz. January, Ocak, February, Şubat, March, Mart, April, Nisan, May, Mayıs, June, Haziran, July, Temmuz, August, Ağustos, September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım ve December, Aralık olmak üzere toplam 12 ayımız var. Eğer bunu böyle şarkı gibi işte January, February, March diye ezberlerseniz bir tık daha kalıcı olur kafanızda arkadaşlar ve defterinize not etmeyi lütfen unutmayın ayları. Hemen geçiyoruz. Hangi mevsimde hangi aylar vardı? Soru bankalarında genelde bu tarz sorular çıkıyor. Winter'dan başlayalım. Kış mevsiminden. December, January, February. December, Aralık, Ocak, Şubat. Kış ayları. Geliyorum bahar aylarına. Spring, March, April, May. Yani Mart, Nisan, Mayıs. Yaz aylarına geliyorum. Summertime. June, July ve August. Haziran, Temmuz ve Ağustos. Autumn, September, October ve November. Eylül, Ekim ve Kasım olmak üzere 3 grupta, 4 grupta inceliyoruz. Hemen geçiyorum arkadaşlar.
Bu ünitedeki yıldız kelimelerimize, vocabulary'mize yani kelime bilgimize şöyle bir kontrol ediyoruz kelimeleri. Genelde parti ile ilgili kelimeler. Hemen bakalım. Birthday party, doğum günü partisi. Graduation party, mezuniyet partisi. Beverage, içecek. Cookie, kurabiye. Decorate, süslemek, dekore etmek. Balloon, zaten bunu biliyorsunuz, balon anlamına geliyor. Costume, Türkçe'de de kostüm. Cake, kek ya da pasta anlamına geliyor. Invite, davet etmek. Candle, mum. Buy, satın almak. Celebration, kutlama. To do list, yapılacaklar listesi. Bu çok çıkıyor sorularda. Sing ise şarkı söylemek üzere kelimelerimizi böyle grupladım. Not almayı unutmayın çünkü bu kelimeler soru bankalarında çok fazla çıkıyor. Hemen örnek sorularımıza geçiyorum. Birinci soruyu ben çözeceğim. İkinci soruyu size bırakacağım arkadaşlar. Birinci soruya bakıyorum. The day, gündür diyor. Ne gündür? Pazardan sonraki gün. Pazardan sonraki günü nasıl çalışmıştık biz? Monday, yani pazartesi diye çalışmıştık arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Hemen ikinci soruya göz atıyoruz. I demişiz, bir boşluk bırakmışız. For my birthday party. Doğum günü partim için şu eylemlerden hangisini yaparım? Cevabı sizden bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere.